Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Trendyol'da ücretsiz bir şekilde nasıl indirim kodu kazanabilirsiniz bunu göstereceğim. Videoya geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenip kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. O zaman hızlıca videoya geçelim. Evet, öncelikle uygulamamızın ismi Mono arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında indirme linkini bulabilirsiniz veya Play Store, App Store Mono yazarak aratarak uygulamayı bulup indirebilirsiniz arkadaşlar. Uygulamayı indirdikten sonra öncelikle kayıt olurken davet kodu kısmını arkadaşlar ekrandaki davet kodunu girebilir. Siz de kendi davet kodunuzla her getirdiğiniz referanstan 2000 mono puan kazanıyorsunuz. Mono puan kazanım için arkadaşlar cep telefonu numaranızın tanımlı olması gerekmektedir. Peki 2000 mono puan kaç TL'ye denk geliyor? 2 TL'ye geliyor arkadaşlar. 1000 mono puan 1 TL'ye denk geliyor yani. Şimdi bu birinci kazançtı. Şimdi gelelim ikinci puan kazanma yöntemine. Bu da bildirim okuma. Bildirim okuma da bakın size markalardan gelen bildirimleri bu şekilde üstüne tıklayarak okuyorsunuz. Burada bir 10-15 saniye beklediğinizde sağ üst köşedeki yazan puanı kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bildirimleri okuduktan sonra bu şekilde bu puanları kazandıktan sonra anında hesabınıza bakın hemen sağ üst köşedeki yine kumbaram sekmesine mono puanlarınız tanımlanıyor. Daha sonra üçüncü kazanç yönteminden de hemen hızlıca bahsedelim. Düello kısmı. Düello kısmından da arkadaşlar bugün düellolar oluyor arkadaşlar. Mesela bugün bir tane varmış, yarın bir tane. Cumartesi büyük düello varmış. Yani üstüne tıklayarak mesela bugün saat 6'daymış düello. Buradan detaylar simgesine tıklayarak buradan düelloya katıl diyerek yanlış bilmiyorsam 10 puan. Aynen burada da yazdığı gibi 10 puan harcayarak düelloya katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve peki nasıl bu düelloyu kazanacağız? Saat 6'da arkadaşlar bir buton olacak. En hızlı o butona ilk tıklayan, daha doğrusu yani en hızlı olan kazanıyor arkadaşlar. Bu şekilde işliyor. Şimdi bu üçüncü kazanç yöntemimizi anlattık. Bu şekilde puan kazanabiliyoruz arkadaşlar 3 yöntemle. Buradan izinlerim kısmından markalar olan izinleriniz gözüküyor arkadaşlar. Burada ne kadar çok izin açık olursa o kadar çok bildirim gelir. İzin kapatmak için yandaki tik işaretine tıklayarak markalardan izni kapatabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim mesela puan kazandık diyelim. Belli bir puan kazandık diyelim. Peki biz bunu nasıl Trendyol indirim kodu olarak kullanacağız? Hemen bundan bahsedelim. Kumbara sekmesine tıklıyoruz. Burada mono puan bakiyeniz gözüküyor ve buradan ne yapmak istediğinizi soruyor. Yani puanınızı nasıl değerlendirmek istediğinizi soruyor. Buradan isterseniz nakite çevirip banka hesabınıza gönderebilirsiniz. İsterseniz indirim koduna dönüştür diyerek indirim kodu alabilirsiniz. İsterseniz bu puanı bağışlayabilirsiniz.
Ve isterseniz de hediye çeki olarak kullanabilirsiniz. Şimdi biz trendyol indirim kodu alacağımız için bizim buradan arkadaşlar hediye çeki dönüştür sekmesine tıklıyoruz. Ve daha sonra bakın buradan hemen zaten Trendyol önümüze çıkıyor. Buradan Trendyol'u seçiyoruz. Bu işlem için kumbaranızda en az 15.000 mono puan olması gerekiyor. Tamam diyoruz. Daha sonra bakın burada Trendyol'da geçerli 10 TL indirim kodunu 15.000 mono puan karşılığında alabilirsiniz diyor. Buradan üstte zaten isminiz yazıyor. Onun altında arkadaşlar ne kadar kaç TL değerinde indirim kodu almak istediğinizi seçiyorsunuz. 15.000 mono puana 10 TL indirim kodu alabilirsiniz arkadaşlar. Ve daha sonra buradan onaylıyorum seçeneğini tıkladıktan sonra indirim kodu talebiniz alınmış oluyor arkadaşlar. Bu şekilde indirim kodu kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Eğer sormak istediğiniz bir soru varsa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Elimden geldiğince herkese dönüş yapmaya çalışıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.